Sütü aldık, makarnayı aldık, un aldık, patlıcanı da aldık. Sanırım tamam Ümit.
Ay Ayşe dur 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 dur.
Evet.
Ay şunlara bak çocukken. Ay, pardon. Bunları yemeye ben bayılırdım. Bunlardan da alalım mı?
Ama bunlar çok sağlıksız. Hayır, boş ver, almayalım bunlardan.
Ya ne olur ama ya bir tanesini alayım bari lütfen ya.
O zaman şöyle yapalım. Bunları almayalım. Ben sana bunların ev yapımı olanından yapacağım, tamam mı? Malzemelerini biliyorum. Şuradan alalım hemen malzemelerini. Evde ben sana bunun aynısını yapacağım, tamam mı?
Aynısını.
Evet aynısı. Şurada vardı, dur alayım.
İyi tamam. Ay pardon. Ay, hep de düşürüyorum. <laughs> Pardon.
Süt zaten almıştık. Biraz hindistan cevizi. Krem şanti. Bir de şu pasta süslerinden alalım.
Ayşe sen emin misin bu kadar malzeme? Ya keşke şunlardan bir tane alsaydık, en azından sadece 2 lira falan tutacaktı. Ama sen şimdi bu kadar malzeme aldın, hepsi kaç para, kaç katı tutacak yani. Bilemedim.
Olabilir ama benim yapacağım ev yapımı olacak. Anladın mı? Ev yapımı. Neyse hadi şunları ödeyelim gidelim.
Peki. <laughs>
Bak şimdi sütü koydum. Kremayı koydum.
Evet, hepsini çırpıştırdın.
Hindistan cevizini de koyuyorum. Bir güzel karıştırıyorum spatula ile. Bak pufuduk pufuduk görünüyor, görüyor musun?
Evet, Hindistan cevizi sayesindeymiş. Ben de diyor nasıl olacak diye merak ediyordum.
Evet, şimdi bunun buzdolabında bir yarım saat, bir saat kadar beklemesi gerekiyor. Biraz daha sertleşmesi için. Evet.
Saban bisküvileri de buradaymış.
Kremalar da hazır. Şimdi bir parça alıyorum. Yuvarlıyorum. Bisküvinin üzerine koyuyorum.
Yani sanki biraz daha mı istiyor gibi.
Evet, biraz daha koyabiliriz.
Markettekiler daha büyüktü çünkü.
Sen de üzerine süsleyebilirsin.
Ben de burada marketteki de görmüştüm. Kakaolu topçuklarla kaplayacağım. Oo, vay be.
Bir tane daha yapalım.
Kreması bisküvinin üzerine.
Şimdi süsleyelim.
Oho, ben böylesini de görmüştüm markette.
Evet. Çok güzel. İşte hazır. Al bakalım, beğenecek misin?
Bir bakalım. Çikolatalısı, karışık şekerlemelisi, pembe şekerlemelisi.
Güzel değil mi?
Hindistan cevizin böyle içindeki o tadı çok güzel. <laughs> Eline sağlık Ayşe, çok güzel oldu bu. Hem de daha sağlıklı.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hoşçakalın.
Anlamlı.
<laughs>